Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Oyun zamanına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi nerede kalmıştık? Aynı renkteki arabaları böyle dizdik.
Mavi.
Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl oynamak istersin?
Anne bunu arkadaş hangisidir?
Onun arkadaşı yok. Oyla mor arkadaş olsunlar. Olmaz mı?
Anne mor kızı ya bunu.
Hayır. Baba gelsin. Baba diğer arabayı getirdiğinde oynarsınız beraber.
Bu da bunun arkadaşı
Evet, evet, evet. O da onun arkadaşı olur. Şimdi onlar da o şekilde.
Anne bu da turuncu mu onun arkası da?
Evet, turuncunun yanına da bırakabilirsin.
Anne bu kız ki ama.
Hayır.
Kız bak mor.
Tamam, olabilir.
O zaman bu da arkadaş olabilir.
Evet, olabilirler. Yalnız kalmasınlar. Evet, şimdi nasıl yapacak benim oğlum? Nasıl oynamak istersin arabalarınla?
Bunu nereye koyacağız?
Tamam, onlar orada kalabilir.
Anne bunları buraya koyamayız. Çünkü bunları buraya koyacağız.
Tamam.
İlk burada bunlar var.
Oo, bir sürü arabaların oldu.
Anne dur, onları nereye koyacağız biliyor musun? Anne buraya koy.
En üste kadar çıktın.
Buraya koydum anne.
Tamam.
Çıkamıyorum anne.
Hadi gel, hadi gel.
Çık.
Şş, yavaş yavaş in.
Çık anne. Çık. Çık anne. Çıkamıyorum anne.
Çak oğluma.
Deniz'in bir sürü arabaları yok ki.
Şimdi senle araba yarışmasına başlayacağız.
Buradan bu senin, bu senin, bu benim, bu da benim, bu da senin, bu da